İskilip dolmasının özelliği dünyanın en uzun pişen yemeği olmasından dolayı e, mükemmel bir tat, lezzet veren, düğünlerde, nişanlarda, davetlerde verilen en güzel bir ikram yemeğidir. Evet, şu anda İskilip dolmasını yapıyoruz. Daha önce soğanımızı kızarttık tereyağımızla. Şimdi pirincimizi tuzlu suda bir yarım saat kırk beş dakika beklettik. yedi sefer sekiz sefer pirincimizi yıkarıyoruz. Yıkadıktan sonra da şu anda tereyağlı suyun içerisinde bunu pişiriyoruz.
Sandalyeyle birlikte.
Gayet güzel. Eline koluna sağlık. Çok şahane. Evet, şimdi suyumuz kaynamak üzere. Bu suyun içeri, suyun içerisinde soğanın kızarmasından dolayı verilen bir rengi oluşuyor. Bu suyun içerisinde beş kilo tereyağı, bir kilo zeytinyağı var. on sekiz litre de su var. Pirincimiz yıkandıktan sonra bunun içerisine girecek. Evet, pirinç hazır mıyız? Pirincimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Tabi bu pirinç özel bir pirinç. Akçeltik dediğimiz, sarı kılçık dediğimiz bir pirinç. Boşalt. Sen beni tanıyor musun babacanım?
Tanımam mı abuca, niye tanımam?
Ben seni tanımıyorum. Sen kimin oğluydun?
Lan!
<laughs> Şu meşhur Bolu'daki Koroğlu değil mi? Pirincin özelliği yüksek ısıya dayanıklı olması. Yaklaşık yüz yirmi derece, yüz yirmi beş dereceye dayanıklı olması. Evet, bu şekilde kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, bu pişti.
Sırtım yandı bekle. Tut abi.
Hadi bir, iki, üç. Haydi. Kazan alıyoruz. Metin hadi.
Ben buradayım. Hemen.
Demir al hadi çabuk.
İleri, ileri. Dur. Ha, dur, ileri.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Neyse kurumuz şimdi şu anda içimiz pişti. Dolmamız rengini aldı. Soğanı kızarttık ya. Kızarttığımız soğan bu şekilde altın sarısı, ayva sarısı dediğimiz rengini aldı. Bunun lezzeti mükemmel olur. Şimdi bu pilavın içerisinde, yani pirincin içerisinde yaklaşık üç üç buçuk kilo kızartılmış soğan var. İçinde bir tane göremezsiniz. Doğal şey, ee, boya diyeyim yani. Şimdi bunlar burada soğuyacak, tabaklayacağız. Tabaklayacağız, soğuduktan sonra çuvallara koyacağız. Tekrar bu kazanın içerisine et koyup kapatıp kazanın ağzını hamurladıktan sonra yaklaşık on iki saat meşe odununda pişecek. Kazanın altını kazma kürekle kazdık ki meşenin közü düşsün diye. on iki saat o közde pişecek bunlar. Evet, buna demleme diyoruz. Kazan altında közde pişiyor yemeğimiz. İskilip dolmasının iç, içine hazırlıyoruz şu anda közleme yaparak. Demleme yapıyoruz. Biz buna tabaklama deriz. Soğutma, deneleştirme. Şu anda deneleştirme işlemini yapıyoruz. Soğutma işlemini, havalandırma. Bundan sonra da cağlara girecek. Arkadaşlar şu anda başladılar cağ yapmaya. Torbalara.
Hamuru yoğurdu ama.
Yo. Metinciğim şu ucu şuraya. Yukarı ucu yukarı.
Tamam.
Şeyin üzerinde oynayacaksınız.
İp bir tane mi kaldı?
Çekeyim mi?
Sönmesin de. Lan bu kadar da desteklerik ya.
Şuradan doğru
O birine ikiye çok attık ya.
Ne taraftan geleceğiz? Bu taraftan mı? Oradan geleceğiz. Şu başı iyi yapalım.
Ver, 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 ver. Ver hocam ver.
Birinci kazana at. Tutayım mı?
Yok yok. Ben tutuyorum.
Orijinal kaya tuzu. Kenan'ı götüremezse o yola gidemez.
Esin abi ateşi yak şurada. Şuraya meşe at meşe. Şunun altına bir tuğla kırıver ya. Ucunu azıcık da. İyi mi? İyi yerler.
Ezan okunuyor diyorum, duymuyor.
Olsun ne olur. Sazcı için ne fark etmiyor?
Gülüm o kapağı koyunca şuraya geç de o masa kağıdından kaç tane varsa onları hep getir buraya. Aynı renkten onlar. Onlar hemen arabaya atalım. Aleykümselam. Tamam.
Aleykümselam. Hoş geldin. Zaman mı yapıyorum abi? He, gördüğün gibi işte ya. İyi ya.
Şortuma basmasan iyi olur değil mi?
Çağrı'yı bıraktım ben, hiç güldürmüyor.
Al ya, yak bir tane ya.
Kazandık bir hamur yoğursun ya.
Bıçağı bana versene bir.
Yani.
Bilmiyor ki dayının. Bir dakika bakalım da bir. Şurada var mı fazla dudaklardan?
Ya bir avuç bir şey yoğursun da. Yok. Patlayana ne yapıştırırız ya.
Üzere. Şimdilik bu kadar. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. İnşallah kazanlarımız yanınca, evet, ateşimiz bakın meşe közüyle beraber yapıyoruz. İnşallah işte. Çek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hadi sen de hoş geldin.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Ha.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sevdiğim biri var diyemedim.
Çek.
Verdiğim sözleri canımın biri var diyemedim.
Evet. Şu anda son aşamaya geldik. Kazanlarımızı kapattık. Cağlarımızı içine koyduktan sonra contalarımızı işledik hamurla. Şu anda düdüklü tenceremiz faaliyete başladı. Altına meşe odunu, çam odunuyla beraber yakmaya başladık. Allah nasip eder sabah namazına kadar, yediye kadar sabah yediye kadar altları meşe odununda yanacak. Meşhur İskilip dolmasının tanıtımını yapacağız size. Dün akşam e, çekimlerimizde gördüğünüz gibi ön haşlamasını, hazırlığını yaptık. Hamurla kapattık. Contasını yaptık. Meşe odununda on beş saat pişti. Şimdi kazanı açma safhasına geldik. Kazanımızın alt kısmında yirmi kilo dana et. Onun üzerinde sacayak sini, onun üzerinde cağlarda İskilip dolmamız var, meşhurdur. Ee, İskilip'te düğünlerde, sünnetlerde, davetlerde verilen en önemli yemeklerden birisidir. Şimdi kazanımızı açacağız. Misafirlerimiz gelmeye başladı yeni yeni. Bunları yedireceğiz. Bunun adeti sabahleyin, sabah namazdan sonra, mevlütten sonra açılır. Öğlene kadar on on bire kadar erkeklere verilir. on on birden sonra da bayan misafirlere yedirilir. Şimdi duamızı edelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Lezzet amena ve sağana ve cealena minel müslimin. Ve rahmetullahi ve berekatühü sahibil ve akilin. Velhamdülillah. Ama bıçak bir türlü kesmiyor. Delememiz lazım. Sola diyoruz yine kesmiyor.
Bunu düğün sahibi bilemesi lazım bıçağı.
Onu bilelim bak hemen bilebileceğiz bakalım bir.
Heh. Deneyelim bakayım. Usta, düğün sahibi bıçak kesmeyi, kesmeyi.
Tamam. Bıçağı şu şöyle bilersek şöyle bir.
Heh.
Bilelim.
Bakalım bakayım bir keseyim. Oo, gördün mü yol?
İyi bilemiş ha.
Maşallah maşallah. Evet, açıyoruz. Evet. Evet, İskilip dolması bu. Şu anda gördüğünüz gibi cağ dediğimiz torbaların içerisinde. Tabii bunu biz özellikle kapatıyoruz. Buharlaşmadan su almasın diye. Cağlarımız bunlar. Bunları çıkarıyoruz şimdi. Sıcak olduğu için elimizde yakıyor tabii. Evet. Şu anda kazanın dip kısmında yirmi kilo dana eti var. Bu on iki saat pişti. on üç saat, on dört saate yakın. Bazen yirmi saat de olabiliyor. Düğün süresine göre değişiyor. Bakın dana etimiz pişti. Kemiğinden ayrılıyor kendiliğinden.
Bıçağı bilettirdin. Ondan sonra köserenin şeyini vermedin. Öyle.
Tabii biz bunu açtık ya az önce.
Bir, bir de bunun adeti vardır.
Kazanı kim açtıysa ilk tadına o bakar. Düğün sahibi tadına bakacak.
Tadına bak.
Allah hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Misafirlerimiz de buyurabilir.
İşte lezzet bu.
Evet. Kazan sayısı yoğun olduğu sürece bir yoğunluk oluyor. Mesela ekip sayısını ona göre ayarlayabiliyoruz. İşte birisi kazan açıyor, birisi cağları çıkartıyor, onu dolduruyor. Birisi cengel dolduruyor, öbürü et dolduruyor. Cengeli etçiye getirir götürme işi derken biraz ekip yoğun oluyor. O kazan sayıların sayısına göre değişiyor. on kazan, on beş kazan olduğu sürece yoğunluk oluyor. Burada tabii kazan sayımız beş de. E, davetli sayı da zaten bitmek üzere yavaş yavaş.
Bitiyor, ondan sonra atıyoruz onu. Yok, yok. Hazırlık yani. Şimdi bu biraz yavaş gidiyor. Normalde şimdi biz kafayı kaldıramayız yani. O kadar yoğun. Boşalt, doldur gitsin, boşalt, doldur gitsin. Beni kazan aç. üç dört kişi birden çalışıyoruz yani. Kazan sayısı çok olduğu sürece.
Ha ne diyeceksin? Şaşırttın mı diyormuşum.